Solda solda.
Hı.
Ha, orada.
Gördün. Ee, yetmiş beş yönü kanka. Gel rushlayalım şunları. Oy.
Arkada var, arkada arkada. Saklan şuraya hemen.
Düştü. Ağacın orada. Kanka e, arkadaki düştü. Bomba geldi.
Buraya git. Fake attım, fake attım.
Hı, peki.
Beyni karıştı.
Dur ben de bir fake atayım.
Ha, koşuyor. Sen soldan devam et ona. O arkadaki düştü dedin, arkadaki. Ha geldi, bu mu?
Yok lan. O benim fake. Nereden lan adam?
Sen mi attın o fake'i?
Hı, ben de.
S K S mi fake'i?
Hı.
Bunlar buraya gelecek oğlum.
Kanka arkadaki düştü ama ha. Ama kaldırdı.
Önümüzde.
Gör. Ev. Çok iyi. Ev düş öldü mü direkt?
Evet.
Çok iyi.
Şuradaki var.
Kanka kayaların orada.
Kaya mı? Emin misin?
E, yani kaya o ağacın oralarda yani. En son oralarda gördüm. Öyle söyleyeyim.
Sağa kaçtıysa öldürürüz. Hayır, ağaç, aynen ağaç gördüm. Şeyde yirmi tarafındaki ağaç.
Düştü.
Diğeri belli değil.
Diğeri belli değil.
Smoke. Şöyle bir tane atıyorum.
Orada. Öldü. Oy!
İsteme.
İkisi de düştü.
Tamam, ben buradaki eve bakıyorum, sen git oraya bak.
Gel kanka beni yalnız bırakma. Adamlar alır beni.
Ama burası temiz de.
O arkadakiler vardı.
Bunlarda bir scope vardır Allah bilir.
Şu an olmaz.
Buraya atayım mı?
Alan dışı atman lazım galiba. Ha at at.
Şu an oluyor mu? Oluyor şu an.
Tamam oluyor. Doğru ya oluyor. Kimse yok şu an. Görünmüyor.
Sanki var ama bir yerlerde.
Aynen sanki bir yerlerde var.
Sol taraflarda böyle.
Kanka boot, bootcamp sıkıntılı.
Nereye gitti oğlum abi bir şey? Ha, tamam güzel. Geliyor arabamız.
Gelsene şuraya. Gelsene şuraya.
Araba gelecek ve dört saniye kaldı. Gel gel. Oraya ne gidiyorsun?
Ee, arkamızı verelim. Çünkü bootcamp sıkıntılı.
Vurmasın ya, boş yere gel. Ne kadar az vurursa o kadar iyi. Şimdi araba gelecek, onun düşmesi var bir de. Oo. Acaba almasak mı? Ya da birimiz beklese mi?
Kitin kaç tane?
Geldi mi? Düştü mü? Senden hangi hangi ha?
Daha düşüyor.
Kitim beş.
Beş tane. Arabayı biri bekleyip diğeri alana koşsam acaba?
Bilmiyorum kanka, yapalım mı böyle bir şey?
Gerek var mı arabaya? Var ya. Tamam sen git. Ben seni alacağım. Tamam. Hazır ol, geliyorum.
Tamam. Bu. Ama çok o, o yakına, o arabayla yakına çok girmiyor, tamam mı?
Atla atla. Nasıl yakana?
Ya patlatabilirler sprey yaparak.
Ama gene güçlü bir şey değil mi? Araba değil mi?
Ya güçlü de e, kanka güzel bir yere gidelim. Yani nasıl desem, Painan zaten dolup taşacak. Biliyorsun.
Ben bu yolu takip etsem
Bu evler sıkıntılı.
sağa kaçacağım.
Sağ. Çok iyi. Kanka tepeye vur diyeceğim de evler de var.
Solda adam var.
Evlere pusalım mı?
Ha tamam, bunun arkasında bir yerde adam var.
Kanka evlere gir bence. Evdeyim.
Ben de dışarıda olayım bence de ama.
Çok iyi. Çok. Yok kanka eve gir ya.
Adam gelir bomba falan atar. Benim yerim iyi yani şu an.
Farklı, farklı bir eve girebilirsin ama sen bilirsin.
Tarafı kesiyorum merak etme ya.
Tepe var. Oğlum arabayı keşke getirseydik lan. Biri alır gider ama iyi. Alan bize verdi.
Öyle bir şey yaparsa ölür. Ha. Benim yerim güzel bence ya. Baksana oğlum, görüyor musun etrafı?
Benim de yerim iyi şu an.
Bir şey olursa eve kaçarız, ne yapalım. Şimdi alan dışından gelecek.
Şu an iyi.
Bizim ölümümüz gelecek.
Acil kurtarma vardı. Ne yapacağım? Gerek yok. Tamam. Aa biri var. Biri geldi.
Yön sıkma ama. Yakın mı?
Kanka arabaya gidiyor. Arabaya bindiler. Bir kişiydi.
Sıkamayız ki.
Sıkma. Dur sıkma da.
Senin taraftan gelmiş miymiş? Şaka, sen niye görmedin onu?
Kanka bindi gitti. Bu duvar vardı, ben sana dedim. Arabayı alır. Neyse boş ver oğlum. Alandayız zaten. Boş ver boş ver.
Alanda değiliz ki.
Kanka arkan. Geldim. Şu evde. Ya beni... Kanka iki kişiler. Ya.
Sağdan yedim.
Sen de mi öldün?
Ben başka yerden yedim.